İstanbul'un muhafazasının önemini, Suriçi'nin önemini çok daha iyi anlıyoruz. Bunu da anladığımız için elhamdülillah Suriçi'nde böyle bir esere niyet ettik. Ve şu an itibariyle ince işlerin de büyük bir kısmının biz siparişlerini verdik. Yani şu an en son ses sistemleriyle alakalı ciddi bir ödememiz var.
Elhamdülillah.
Bununla alakalı kaporayı yatırıyoruz. Biliyorsunuz elektronik malzemeler de yurt dışından dövizle geldiği için büyük bir kısmını da ödememiz gerekiyor.
Evet.
Buradan da
Her geçen gün de bu kur farkından dolayı bu tarz ödemelerin artabileceği gerçeği de var.
evet. Yani biz de bu ödemelerle alakalı bağışçılarımıza da buradan bir selam göndermiş olalım. Gerçekten ciddi bir ödememiz var. Döviz de aldı başını gidiyor. Bu dövizdeki farkı da fazla şey yapmamak için yaptığımız bağlantılarda biraz fazla miktar ödeyerek kalan kısmını hani dövizdeki bu yükselişlere karşı bir tedbir almak istiyoruz.
Evet.
Bununla da alakalı bağışçılarımızdan istirhamımız ses sistemleriyle alakalı desteklerini bekliyoruz. Özellikle ses ve görüntü sistemleri. Burada Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'nde kullanacağımız tüm alet edevat hep son sistem dijital uyumlu ve dijital malzemeler. Çünkü neden? Artık analog malzemeler birkaç sene içerisinde tamamen tarihe karışacak. Analog malzemelerden kastettiğimiz şudur. Elan camilerde, mescitlerde kullanılan sistemler analog sistemler oluyor.
Hı hı.
Artık bu sistemler yavaş yavaş yerini dijital sistemlere bırakıyor. Dijital sistemlerde görüntü kalitesi de ses kalitesi de çok üst seviyede.
Evet.
Tabii bunun bir maliyeti var. Yani bu elektronik ürünler yurt dışından ithalat edildiği için bu maliyetler ciddi maliyetler ama biz öyle bir eser yapıyoruz ki Allah ömür verirse kıyamete kadar yaşasın istiyoruz. Yaptığımız her şey hem kaliteli olsun, hem en uygun olsun, hem de en uzun ömürlü olsun. İsraf olmadığı sürece kaliteye yapılan yatırım önemlidir ve geleceğe de dönük uzun süreli kullanım açısından da aslında öderken biraz sıkıntı yaşıyorsunuz ama sonra uzun yıllar o sistemi kullandığınız için aslında diyorsunuz ki birkaç sene sonra ya iyi ki böyle yapmışız.
Hı hı. Tabii.